Çünkü öğrenen ve öğretendir yükselen insanlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz öyle buyuruyor. Rütbetül ilm ala rüteb. Bir yerde okudum bunu. İlimlerin rütbe, rütbelerin en üstün ilim rütbesidir. Peygamberimiz ne buyuruyor? Men teallemel Kur'ane ve allemehu. Hayrüküm var başında. Hayrüküm men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizden kim hayırlıdır? Kur'an'ı öğrenen ve öğreten. Kur'an'ı öğrendin mi ve öğrettin mi? Hayır nereden gelir? Ona uymaktan gelir. Yani biz bu Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini böyle içimize hazmettireceğiz. Yiyeceğiz, alacağız, efendim işleyeceğiz beynimize ve bu Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle beraber ayakta duracağız. Çünkü bizim kanımız bu, canımız bu, varlığımız bu, mülkümüz bu, her şeyimiz bu. Yoksa ben efendim cami yaptırmayacağım. Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı Rumeli Hisarı'na, Rumeli Hisarı'na daha önce cami olan yere şimdi çıkmış memlekette aydın geçinen, sanatçı geçinen, efendim ilerici geçinen, çağdaş geçinen, kendini bilmez, ne ettiğini yapmaz, ne e, halde olduğunu bilmeyen kişiler biz buraya cami yaptırmayız diyor, tiyatro yaptıracağız. İşte biz de diyoruz ki biz oralara cami yapacağız, oralara da samimi mümin koyacağız. Dün orada Allahu Ekber deyip İstanbul'u fetheden fatihler oralardan tekrar İstanbul'u fethedecek inşallah. Tekrar Avrupa'yı ve dünyayı fethedecek inşallah. Dünyaya, yeryüzüne İslam'ı hakim kılacak diyoruz inşallah. Bu bir gün mutlaka olacak. Allah nizamını hakim kılacaktır. Buna da kimse engel olamayacaktır. Bizim de çorbada tuzumuz olsun ve selam. Cenab-ı Hak hayırlara vesile eylesin. Ömrümüz hayırlı, rızkımız bereketli ve iki cihanda aziz olan kullarından etsin Rabbimiz. El Fatiha.